Bakanla görüşecek.
Hayırlı Tamam.
Sağ olun. Şeref verdiniz.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Sivas'ta belirli bir seviyede farkındasınız.
Evet.
Dolayısıyla bunun geçmişten bu tarafa gerek devlet altyapısı gerek belediye altyapısı var.
Evet.
Urfa'da da her halükarda öyledir. Birçok yani AK Partili belediyesi, bakanı, milletvekili olan illerde bu işler biliyorsunuz sosyal devlet anlayışı öne çıktı.
Tabii. Çok yoğun çalışmalarımız oluyor.
Çok yoğun çalışma oldu.
Haklısınız.
Belediyelerimiz de her zaman bunun içerisinde oldu. Sivas'ta da aynı şekilde huzurevimiz işte 1989'dan sonra İsmail Hakkı Toprak işletimiz içerisinde bulunuyoruz. Yani birçok ilde huzurevi yok iken Sivas'ta yardımlarla huzurevi yapıldı.
Evet.
Gerçekten özellikle Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan yardım alan sayısı yüksek. Yani bu devletin onlara sahip çıkması yönünden iyi bir şey. Ulaşılabilir olması yönünden. Ama şehir ekonomisi yönünden de gerçekten üzücü.
Şarkışla ilçemizde şu anda protokolünü hazırlıyorum.
Evet.
Talimatı da verdim. Bir huzurevi binası iş adamlarımız tarafından yapılıyor.
Hmm.
Onun devri ve bakanlıkla nezdinde mutabık kalındı.
Evet.
Savunma Bakanımızın da uhdesinde gerçekleşti. Bununla da ilgili oraya bir zihinsel ya da ortopedik engelli, onu bakanlıkta tam mutabık kalamadık. Engellere yönelik bir bakım rehabilitasyon merkezi de hizmeti açacağız ilçemizde ve ben Allah nasip ederse sizlerin de desteğiyle ilimizdeki yüz ölçümü ve coğrafyaya bakıldığında kuruluş verdiğimiz hizmet yelpazesi çok geniş.
Hmm. Hmm.
Kuruluş sayılarını arttırmamız gerekiyor. Bu anlamda da sizden de destek bekliyorum.
Evet.
Sizlerden de aldığımız sinerjiyle, destekle inşallah Sivas ilinde Sosyal Hizmet Yelpazesi adı altındaki tüm kurum ve kuruluşlar hizmetleri burada yapacağız.